Nasıl olacak böyle?
Ne nasıl olacak?
Necmi biz hep böyle bu enteresan otelde mi kalacağız?
Yani şu anda en güvenilir yer burası.
Bak yeni bir ev tutalım. Hı? Bak yoksa ben kafayı yiyeceğim burada. Ya biz bu kadar eziyeti böyle klimasız bir odada yaşamak için mi çekiyoruz?
Yakında. Yakında her şey yoluna girecek. Merak etme.
Ya söylemekle olmaz. İcraat lazım. Bak sen çok safsın. Aç gözünü. Ha? Necmi ben çok şey yaşadım. Her şeyi yaptım. Bahisçilerle çalıştım. Kurpiyelikle başladım. Kıbrıs'ta beş yıl kaldım.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Bizim bizden başka kimsemiz yok. Biliyorsun değil mi?
Arkadaşlarım, onlar yok mu?
Arkadaş mı? Benim hiç arkadaşım olmadı. İnan bana senin de yok.
Demek kurpiyerdin. Biraz tüyo ver de az para indirelim ha.
Olur vereyim. Bende çok numara var. Göstereyim istiyorsan sana bir tane.
Hmm.
Necmi.
Hı.
Kurtaracak mısın beni bu çukurdan?
Kurtaracağım.
Kraliçen yapacak mısın beni?
<laughs> Yapacağım.
Söz mü sayın kralım?
Sözü lan kraliçem. <laughs>
Hı.
İyi güzel. Güzel tamam. Tamam hadi.
Ne olmuş oğlum?
Pavyon ekibi işi bırakmış.
Güzel. Aferin. Aferin. Yarın seninle görüşürüz Çüllüz Kamuran. Güzel oldu.
Hadi. E güneyde bir otelimiz olsa fena mı olur yani?
Aşkım var ya, o düğündeki gibi otelimiz olsa. Bak o zaman kral olmuşuz demek değil mi?
Allah olurdu ya.
Ne oluyor lan?
Sakin, sakin ol. Patlatmayın beni. Bırak lan kızı.
Aman şu silleni. Hele dört bir yanı. Annem, annem. Annem, annem. Efeler annem.
Tamam, tamam. Hadi. Tamam. Bin arabaya, bin arabaya. Geç, hadi. Geç.
Teşekkür ediyorum.
Son kez zorladım. Baba çok ısrar ettim.
Ama konuşmak istemiyor ha. İyi. Ben de istemiyorum zaten. Hani ablanla konuşmaktan bahsetmiyorum. O lanet olası konuyu konuşmaktan bahsediyorum.
Baba, kusuruma bakma. Ne kadar zorlandığını biliyorum. İnsanlar sürekli aynı şeyi sordukça ne kadar sıkıntı çektiğini de görüyorum. Ama söyle kurtul. Önce bana söyle mesela. Bu kadar zor mu baba?
Daha da zor Özgür. Çok zor. Çok zor.
Ama anlatacaksın değil mi? Üçümüz bir araya gelince yani.
Ne olursa olsun getireceğim ablamı. Bu kabus bitecek.
Özgür. Kabusu bitirecek bir şey olsaydı şimdiye kadar söylemez miydim?
Nasıl yani?
Abi. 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 Hocam. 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 Ya.
Necmi? Necmi? Necmi?
Ne, ne oldu Necmi?
Necmi?